Home Office tarafından 2024 yılında yapılan göçmenlik değişiklikleri. 1. Nitelikli işçi vizelerinde yıllık asgari maaş tutarı olan 26.200 pound 38.700 pound'a çıkarıldı. 4 Nisan'dan önce başvurusu yapılan ancak oturum süresi 4 Nisan'dan sonrası için biten başvurularda eski artış miktarı devam edecek. Güncel artış miktarı söz konusu başvurular için uygulanmayacak. Sağlıkçı vizeleri içinse asgari maaş tutarı 29.000 pound'a yükseltildi. Özel meslek grupları için oluşturulan shortage listesi kaldırılarak yerine daha daraltılmış haliyle immigration list dediğimiz göçmenlik listesi getirildi. Bazı meslek kodlarında da değişiklikler yapıldı. 2. Aile birleşim vizelerinde aşamalı artışın ilk basamağı gerçekleştirildi. Buna göre yıllık 18.600 pound olan asgari şahsi gelir 29.000 pound'a çıkartıldı. 3. İngiltere e-vizeye geçti. Bilindiği üzere BRP kartları 31.12.2024 tarihi itibariyle yürürlükten kaldırılacak. Bu kapsamda Home Office e-vize geçiş sürecini başlattı. Home Office e-vize için gerekli olan UKVI hesabının oluşturulması için süreli ve süresiz oturum sahiplerine bilgilendirmelere başladı.